Cümleten hepinize selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Hocam önceki istasyon rehberi bölümümüzde kahraman seçimlerimizi yapmıştık. Şimdi ise stratejimizi bir üst seviyeye taşıma vakti. Doğru yoldaş kombinasyonu devasa orduları bile surlarınızda eritebilir.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Kale savunmasının ve ordunuzun pasif gücü olan yoldaşlar savaşın kaderini değiştiren en önemli unsurlardan biri. Bu videomuzda özellikle ücretsiz oynayan dostlarımız için en etkili yoldaş seçimlerini ve yoldaş becerilerinin savaş istatistiklerine olan etkisini inceleyelim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle %10'lu feda sistemli savunmaya bakalım. Oyun bize anlaşma 3 rütbesinde bu şekilde çalışan 4 tane yoldaş seçeneği veriyor. Grifon, Şakacı Yıldız, Mücevherli Gremlin ve Goblin. Boşta kalan son yoldaş slotumuza da Boralı'yı ekliyoruz. Bu şekilde hem onlu sistemi koruyoruz hem de kalemize saldırı esnasında gelen debufflara karşı önlem almış oluyoruz. Yüksek seviyedeki tecrübeli oyuncular içtimalarda iblis örümceğini kullanır. Bu yoldaş da tıpkı Boralı gibi sersemletme vardır. Bizim yüzdeli sisteme dönecek olursak bunu size karşı kullanan kaleler başlangıçta alacağınız buff'ları, mesela Grifon'dan gelen ordu SLD etkisini size boşa kullandırmış olur. Bu ihtimale karşı sizde de kesinlikle bu yoldaşlardan biri mutlaka olmalı. Savaşı dengede tutmak için bu yoldaş çok önemli. Şimdi formasyona göre yoldaş seçimine gelelim. Eğer Süvari Bey'i seçersek önceki dizilimdeki menzilli yoldaşımızın özelliği çalışmaz veya pasif kalır. Bu yüzden öndeki birliklere göre süvari veya piyade desteği veren farklı bir yoldaşa ihtiyacımız var. Bu yüzden %5 feda ile çalışanlara geçelim. Tek boynuzlu canavar, köstebek şaman ve son olarak Magus. Bu yoldaşlardan birini seçip önde tutmak istediğimiz birliğe destek vermiş olacağız. Süvari V'yi seçtiğimiz için burada tek boynuzlu canavarı tercih ettik. Mesela piyade kareyi seçseydik bu sefer ön hattı desteklemek için köstebek şamanı tercih etmek daha iyi olacaktır. Tabii ki buradaki strateji yöntemi size kalmış. Hocam şimdi bu kurduğumuz sistemde ortalama asker sayısının 10 milyon civarı üzerine çıkmaması gerekir. Yoldaşların çalışması için 10 milyonda 1 milyon asker feda etmeniz gerekir. Bu sayı arttıkça savaş moraliniz erkenden düşer ve kaleniz yanar. Şimdi son örnek kuruluma geçelim. Birlik fedası gerektirmeyen yoldaşlardan seçim yapalım. Amacımız çok yüksek sayıda asker tutmak isteyen kaleler için sağlam bir savunma yapmak. İlk olarak Akvaris seçelim. Bu yoldaş kesinlikle olmalı. Savaş başında %15 ordu max HP düşürüyor. Sıradaki olmazsa olmazımız Kötü Böcek. Savaş başında %15 ordu max HP artırıyor. Sivri Terra, Magma Lord'u ve Goblin Savaşçı, bu üçlü kesinlikle yine açılması gerekenlerde. Savaş başında düşmanın piyade, menzilli ve süvari max SP bonuslarını %40 düşürür. En son açılması gereken temel yoldaşlardan sonuncusu toprakçıl olmalı. Bu hayvan düşmanın savaş başında %15 ordu savunmasını düşürür. Kurulumdaki %40 düşüş sağlayan yoldaşları yine formasyona göre koymak veya gelen düşmana göre ayarlamak daha mantıklı olur diyelim. Yine süvari V'yi kullanarak bir senaryo yaratalım. İlk üçü söyledik. Dördüncü ve beşinciyi gelen düşmana göre mesela süvari bekliyorsak goblin savaşçıyı koymak gibi. Düşman genelde ağırlıklı süvari gönderdiğinde yanına ufak bir menzilli birlik koyabilir. Buna göre biz de 5. olarak Magma Lord'unu koyabiliriz. Bu şekilde farklı formasyonlara karşı elimizde iyi bir istasyon olmuş olur. Hocam anlaşma 3 ve alt rütbede bulunan ve kesin açılması gereken yoldaşları gösterdik. Anlaşma 4 ve üzeri yoldaşların bulunduğu örnek kurulumlar için devam videosu hazırlıyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Eyvallah.